Geçtiğimiz aylarda ikinci kez baba olmanın mutluluğunu yaşayan Ali Sunal, 2000 yılında hayatını kaybeden babası Kemal Sunal'ı doğum gününde andı. Duygusal bir yazı kaleme alan Sunal, babasına, seni, senin filmlerini bilen herkes, çocuklarını seni tanıtarak büyütüyor, diye seslendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ardında bıraktığı, Süt Kardeşler, Hababam Sınıfı, Tosun Paşa, Sahte Kabadayı ve Kapıcılar Kralı gibi filmlerin yanı sıra gülüşüyle de hafızalarda yer edinen merhum sanatçı Kemal Sunal'ın 77. NCI doğum günü tüm sevenleri tarafından kutlanıyor. Toplumun hemen her kesiminin gönlünde yer edinen Sunal'ın doğum gününde oğlu Ali Sunal, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duygulandırdı. Kızları Nar ve Nil ile çekilen fotoğrafını yayınlayan Ali Sunal, gönderisinde, başta ben olmak üzere, tüm sevenlerin, hayranların, seni, senin filmlerini bilen herkes çocuklarını seni tanıtarak büyütüyor, dedi. Sen gittikten sonra hayranlarına milyonlarca küçük arkadaşımız eklendi, ikisi fotoğrafta. İşte biz her yıl çoğalarak, senin doğum gününü o milyonlarla kutluyoruz. Ünlü oyuncu, sözlerine, iyi ki doğdun canım babam, gölgesinde bizi hala koruyan mutlu eden koca çınarım, Nar ve Nil'in melek dedesi. İyi ki doğdun, diye devam etti. Kemal Sunal'ın doğum gününe özel bir paylaşım da eşi Gül Sunal'dan geldi. Sunal, usta sanatçıyla gençlik yıllarında çekilen bu karesini, iyi ki doğdun Kemal. Bu kadar çabuk biteceğini bilseydim daha sıkı sarılırdım, bırakmazdım hiç. Bana yaşattığın bütün güzellikler için teşekkür ederim. İyi ki varsın, notuyla yayınladı. Ezo Sunal da babasının doğum gününü, iyi ki doğmuş babam. Bu fotoğraftaki gibi öperek kutlamak ne çok isterdim. O kadar bizimle ki, bazen içeriden çıkıp gelecekmiş gibi hissediyorum hala. Çok seviliyorsun babacım çok, sözleriyle kutladı. Usta oyuncumuz Ali Sunal'a Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.